Herkese yeni videomuza selamlar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Bugün dağın en tepesine tırmanmaya çalışacağız arkadaşlar. Tıpkı Antarktika'ya tırmanma oyunu vardı, bilenler bilir. O oyundaki gibi amacımız en tepeye, zirveye çıkmaya çalışıyoruz. Siz de video geçmeden önce video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazarak onu oynamamızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunun amacını bilmiyoruz. İlk defa girdik ama hedefimiz dağa tırmanmak. Bakalım nasıl yapacağız bilmiyorum. Burada olsan neler var? Bunlar süs mü? Ben de ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Bunlar süs galiba. O zaman ne yapıyoruz? Tırmanıyoruz mu? Gel şu evin içine bir bakalım. Burada bir şey var gibi. Shift tuşu hızlanmıyor. Dedim acaba hızlanıyor mu? Bu da bir işe yaramıyor. Bu da bir işe yaramıyor arkadaşlar. Oğuzhan oyunda mikrofonunu açık unuttu. <laughs> Arkadan bir ses geldi kanka diye Oğuzhan. Hadi gel tırmanalım bakalım. Şu an Oğuzhan'ın arkadaşlar da geliyor arkamızdan. Lan dur, nereye çarptım? Checkpoint aldık galiba Oğuzhan. Burada gece olunca fenerimizi açıyormuşuz. Yalnız benim fener görünmüyor. Hangisi? Ben de çalışmıyor arkadaşlar. Ha, bende çalışmıyor evet. Burada ne zaman ekspedisi aray arıyor ne lan? Arıyor yeni caddesi. Çıkalım bakalım arkadaşlar. Dağın tepesinde ne var? Bizi ne bekliyor? Aa, buraya bir yere geldik işte. Burası biraz sıkıntılı galiba. Tamam. Hızlı gitmişim arkadaşlar. Oğuzhan'ı kaçırdım. Siz de hala videoya like atmadıysanız, kaçırdıysanız like atmayı unutmayın. Dikkat et, burası çok tehlikeli. Yavaş ol. Burası çok tehlikeli. Tamam. Buradan gidiyoruz. Oğuzhan'ın arkadaşlar arkamızdan geliyor arkadaşlar yavaş yavaş. Kimisi buradan tırmanıyor. Biz buradan gidelim bence. Oğuzhan'ın arkadaşı beni geçiyordu az ya. New video arkadaşlar. Yeni, yeni oyuncular bizi geçiyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, bayağı bir arkadaşımız geliyor arkadaşlar. Şu an dağın en tepesine gideceğiz. Ne var acaba dağın en tepesinde? Zombiler falan mı var? Ne var? Ödül mü var? Aa bak, orada bir tane çadır var, gördüm. Hadi. Çadıra doğru gidiyoruz o zaman yavaş yavaş. Herkesinki yavaş ya Oğuzhan. Senin için değil yani, hepimizinki yavaş. Daha biraz buradan gel, buradan çıkalım. Oradan çıkılmıyor. E buradan da çıkılmıyor. Aha, arkadaşın çıktı. Nasıl çıktılar bunlar buraya? Oha, herkes çıkıyor, ben çıkamıyorum. Arkadaşlar ben burada kaldım. Ben burada kaldım, ben çıkamıyorum lan buradan. E nasıl yapacağız arkadaşlar burayı? Tamam da arkadaşlar ben buraya aha çıktım. Ben merdiven göremiyorum arkadaşlar. Bende buga giriyor. Merdiven falan yok bende. Ha tamam, çıktım şimdi. Okey, gel gel gel. Ben seni takip edeceğim Oğuzhan. Çünkü ben bende görünmüyor ya arkadaşlar. Bende internetten dolayı görünmüyor. Böyle mi gidiyoruz şu an? Arkadaşlar ben şu an çok zor bir şey yapıyorum. Şimdi nasıl? Evet. Allah, düştüm tekrardan. Arkadaşlar benim çok saçma olmaya başladı. Şu yanlardan falan filan çıkış yok mu? Arkadaşlar benim şu an çok saçma. Çocuk ne yapıyor lan? Dur. Ben bunları takip ediyorum. Kanka git, ben seni takip ediyorum. Leo. Tamam. Leo ne yapıyor şimdi buradan? Leo, Oğuzhan şu an burada ne yapıyorum ben? Heh tamam. Arkadaşlar şu an imkansız bir şey yapıyorum. Görmeden oyun yapıyorum. Dünyanın en iyi oyuncusu olabilirim galiba. Dünyanın en iyi parkur oyuncusuyum galiba olsa. Görmeden oyun yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet değil mi? Şu an ilk checkpoint'imizi aldık. Zıplaya zıplaya mı gideceğiz buradan? Ne yapacağız? Oha, hala görmeden yapıyorum. Lan oğlum durun iki dakika, telefonu şarj takınca dın dın bildirim geliyor. Hayır, düştüm. Ben aşağıdan gitmeyi... Allah, buradan gidemeyiz. Yanlardan. Arkadaşlar ben e, her şeye aykırı bir video çekiyorum şu an. Nereden gidiyorum? Baksanıza. Aşağı düşüp bir dakika ölemiyor muyum? Ben reset çekip buradan bir gelemiyor muyum geri? Umarım başa dönmüyorumdur. Tamam. Buraya döndüm. Güzel. Burası çok zor olsan.
Tamam, buraya geldik. Şimdi burada da mı aynı şekilde yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Arka, buradan niye düşüyorum ben ya? Oradan düşüyorum arkadaşlar ben. Bir dakika, bunun bir bug'u olması lazım. E buradan manzarayı mı izleyeceğiz? Ne yapacağız oğlum biz buradan? Son kez orayı çok hızlı bir şekilde yapacağım. Bak sinirlendirdi bu oyun beni. Orayı çok hızlı bir şekilde yapacağım. İzliyor musun Oğuzhan beni? Nerede lan? Ya ben nereden böyle bir bug var arkadaşlar? Sizin başınıza böyle şeyler geliyor mu? Reset çekmem lazım. Reset çek. Ben bir dakika. Orada bir şey var ama anlamadım. Orayı çözmeye çalışıyorum. Dur. Hayır ya, buradan düşüyorum Testo Taylan. Neden düşüyor mu hızlı atlamazsan? Ha. Buradan da gitmiyor önümden bakayım. Hmm. Hızlı atlarsak geçiyoruz o zaman. Emin misiniz? Bak size güveniyorum. Hadi size güvendim çocuklar. Size güvendim. Hayır. Allah belanı, düştük. Burada garip bir şey var arkadaşlar. Biz bu dağa beceriksiz yap tırmanamayacağız herhalde. Oğuzhan tırmanır ama ben tırmanamam galiba. Şu bu ne yapıyor benim önümdeki? Uçarak çıkıyor bu. O ne yapıyor ya? Dur kanka önce ben gideyim. Hayır, Oğuzhan'ın kankası bana izin vermek lazımdı. Ya bana mı öğretiyor? Bence öğretmeni bir anlamı yok çünkü bende oyun görükmüyor arkadaşlar. Bu üçüncü süresi çekişim yapacağım. Bu sefer inanıyorum. Adamlar nereye gitti baksana. Adamlar oha bak oyunun tam en dibinde görünen insanlar var şu an. Aha burayı da yapamamaya başladık. Efendim bak ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Ben göremiyorum ki arkadaşlar burada. Göster bakayım. Tamam. Bak ben geçtim burayı şimdi. Beklemek yok bu sefer. Bu sefer geçmek var. Bu sefer hayır. Burada geçtim. Evet geçtim. Tamam, buradan sonra ne yapıyoruz? Ha buradan gidiyoruz. Düz gidiyoruz, tamam. Bu ikinci checkpoint'i bir alabilsek, ölürsek işimiz bitiyor arkadaşlar. Feneri aç, feneri açın. Benim ışık görünmüyor. Baksana sizin sayenizde aydınlanıyorum ben. Ha ben de açabiliyormuşum. Tamam açabiliyormuşum. Buna basmak yetmiyormuş, tıklayacakmışız bir kere. Şu an gelin çocuklar, korkmayın, sizi korurum ben. Olsa <laughs> arkadan açıp açıp kapat. Beni güldürüyor arkadan. Yok yok buradan gidiyoruz, buradan gidiyoruz. Arkadaşın buradan çıkıyor. E burada değilmiş. Burada mı acaba? Burada yol var. Gelin gelin. Burada yol var. Buradan bence buradan yol var gibi. Ha bak burada yol var. Bir tane odun var burada. Ha buradan da bu aradan delikten bu aradan tırmanıyoruz. Zıplaya zıplaya hızlı gitmeye çalışma taktikleri falan filan. Allah ben burada aşağı düştüm. Dur çıkacağım. Sorun yok. Ha çıktım. İkinci checkpoint'e mi geldik? Tamam. ikide ikide bitireceğim burayı, tamam mı? Çünkü ikide bitireceğim ben arkadaşlar burayı. Çünkü zorlanıyor. Burada biraz oturalım. Oo ısınalım ya. Çünkü çok yoruldum. Yorgun geldik. Bayağı bir yoldan geldik. Neyse arkadaşlar ikinci burada bitireyim checkpoint'te. Devamını zaten diğer partlarda yaparız. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Video like atmayı da unutmayın. Bay bay.